İsrail Jerusalem Post gazetesinden ilginç bir haber. İsrail hükümeti yurt dışında yaşayan İsraillileri çağırıyor. Eğer ki geri dönüş yaparsanız, İsrail'e gelirseniz hepinizi iki yıl vergiden muaf tutacağız. Evet, ilginç bir haber. İsrail'de ikamet etmeye başlarsanız ilk iki yıl boyunca yeni göçmenlere vergi muafiyeti düşünülüyor İsrail hükümet tarafından. Çünkü inanılmaz derecede dışarıya göç verdi İsrail. Zaten İsrail'de bir yer yoktu. bin dokuz yüz kırk yediden sonra Birleşmiş Milletler'in kurduğu bir devlet İsrail. Uçaklara, kamyonlara, gemilere doldurup doldurup Filistin'e gönderdiler. Filistin'i işgal ettiler. Şimdi bu Gazze Savaşı, diğer sürüncemeye çıkan olaylardan dolayı birçok İsrailli geri kaçtı. Avrupa'ya kaçtı, Amerika'ya kaçtı, Kanada'ya kaçtı, Avustralya'ya kaçtı, gittiler. Şimdi onları geri çağırmak için Netanyahu hükümeti böyle bir karar aldı. Geri gelenlere iki yıl muafiyet, vergiden muafiyet, sıfır vergi. Ve İsrail basınında Türkiye haberi, Jerusalem Post gazetesinin bir diğer haberi sevgili dostlar. Türkiye'den Gazze'ye sekiz yüz tondan fazla yardım gönderildi. Mısır'daki limana ulaştı. Türk Kızılay'ı yardımı böylece göndermiş oldu. İsrail'in paylaştığı resimde manidar. Filistinliler, Türkiye'de bulunan Filistinliler Türk bayrağıyla, Filistin bayrağıyla gösteri yapıyorlar. Bunu paylaşıyor İsrail. Türkiye'nin gönderdiği gemi Mısır'ın El Ariş limanına ulaştı. Buradan Gazze'ye geçiş yapacak. Gazze'deki masum ve mazlumlara Türkiye'nin gönderdiği kış ayının geldiği bu günlerde yardım malzemeleri, yiyecekten, içecekten, battaniyeye, işte çadırlara Gazze'deki masumlara ulaşacak. Bu daha da yukarıya çıkan seviyede konteynerlar ve orada küçük binaların inşa edilme süreci hızlıca başlayacak. Türkiye bu süreci ayarlıyor ama öncelikle Birleşmiş Milletler Barış Gücü Misyonu kapsamında tam bu ateşkesin ileri seviyesi ikinci aşamasının devreye girmesi gerekiyor. Türkiye, Amerika ile Avrupa ile İngiltere ile kapalı kapılardan görüşmeye devam ettiriyor ve hatta ki düşük seviyede olsa Türkiye-İsrail heyetleri bu konuların hepsi görüşülüyor. Şunu her zaman diyorum, yani ülkeler savaşta bile olsa, karşılıklı savaş içinde dahi olsa ülke istihbaratları bir iletişim halindedir. Yani o temas kesilmez. İnşallah bölgemize barış ve huzur gelir. Türkiye bunun olması için son sürat uğraşmaya devam ediyor. Müslüman ülkeleri, Arap ülkeleri ne kadar yanımızda olursa bu iş o kadar hızlı gider. Ama ne kadar bize karşı adım atarlarsa bu iş o kadar zayıflar. Ama biz dost kardeş diyarlarla bu süreci emin adımlara götürüyoruz. İnşallah bir sıkıntı çıkmayacaktır. Yakın zamanda Gazze Barış Planı'nın ikinci aşaması hayat bulacaktır. Türkiye dünyaya barış ve güveni getiriyoruz Allah'ın izniyle. Haberler haberler üstüne haberler size anlatmaya devam edeceğim inşallah sevgili dostlar. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.